Evet, ben Baba.
Biz de evlatları.
Biz de evlatları. Evet baba, bugün ne yapıyoruz?
Ne yapacağız?
Bugün yaptık aslında. <laughs> Ee, bugün bunu yapacağız.
Ha, tekerlek.
Daha doğrusu yapılmış halini göstereceğiz. Basit, çok şey yapmanıza gerek yok. Bildiğimiz pazarda satılan pazar arabası tekerleği. İstediğiniz boyutta da olabilir. Ortasına, şurada göreceğinizi bilmiyorum. Ortasına bir tane e, somun, somunlu iki tarafı vidalı e, şeyden yaptık. Som, somun diyorlar oradan.
Tekerlek oynamasın diye mi?
Yok, tek şey yapmak için.
Sen delmişsin, burayı kesmişsin zaten, birleştirmişsin.
Şu, bu bildiğimiz süpürge sapı. İstediği odun parçasına yapılabilir. Sıkıntı değil. Şuradan matkapla deldim. Bunun geleceği şekilde. Şu şekilde çevire çevire iki tarafında, yani şu şekilde çevire çevire iki tarafında bu şekilde sabitledim. Yani e, monte ettim. Ne işe yarayacak onu söyleyeyim. Bu e, karın kaslarını geliştirmek için kullanılan bir alet. Hatta BİM'de falan bir ara gelmiştir, görmüşsünüzdür.
Bim.
Evet, BİM'de. Şöyle yastığımıza koyalım, dizlerimizi acıtmasın. <coughs> Şimdi bu şekilde konuluyor. Şu şekilde yapalım. İleri gidip geri geliyorsunuz. Karın kasları için birebir ideal bir çalışma aleti.
Ama bayağı zor gözüküyor.
Evet, bir de bunun zor bir kısmı var. Ben bile zorlanıyorum. Bu da bildiğim kadarıyla çekicen bu hareketli yapıyor. Kas, karın kaslarını çekicen, evet.
Çekecek mi?
Şeyde görmüştüm. Çekicenin, hani hatta bakarlarsa videolarda çekicenin e, karın kasları çalışması diye aynen şu hareket yapıyor ama ben hepsini yapamıyorum tabii. Şu şekilde yapıyor. Aynen bu şekilde geri geliyor. Ben geri gelsem ya işte bu bunu yapsanız zaten çok uzağa gitmesi gerekiyor.
Geri gelmesi çok zor. Ben denedim baba.
Şu kısa mesafede yapsınlar ilk başta. Şu şekilde. Ya acayip direkt karın kaslarını
Acıtır, ne yapar o ya?
karın kaslarını çalıştırıyor. Bence ilk başta zaten baldırlar olur. Baldırları da çalıştırıyor. Yani evde karın kaslarını kuvvetlendirmek istiyorsalar bu şekilde çalışabilirler. Bizden bugünlük bu kadar.
Güzel bir spor aletiydi.
Evet. Basit.
Evet baba, sen yapmaya devam et.
Etkili. Bir de böyle değil. Bir de böyle yapacaksın. Bak şu şekilde yapabilirsiniz.
Sen baba yapmaya devam et. Ben de kapanış yapayım.
Evet. Yani yan kaslar.
Evet, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımız e, haftada üç kere olmak üzere. Hafta sonunda iki kere gelmeye devam edecek. Görüşürüz.
Nasıl? Tamam mı? Ah. Oh.
Niye bu durmuyor?